Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzda size Deniz'i dışarı çıkarırken nasıl giydiriyorum, üşümemesi ya da terlememesi için nelere dikkat ediyorum, bunlardan bahsedeceğim. Daha önceki videolardan belki hatırlıyorsunuzdur ya da Instagram'dan bizi takip ediyorsanız hemen hemen her gün dışarıda olduğumuzu biliyorsunuzdur. Dışarı çıkarken mevsim değiştikçe tabii ki Deniz'in üzerindekileri değiştirmem gerekebiliyor. Daha hafif ya da daha kalın giydirmem gerekebiliyor. Buna neye göre karar veriyorum? Sizden çok fazla soru geliyor bununla ilgili, özellikle Instagram'da. Bunlara cevap niteliğinde bu videoyu hazırladım. Deniz öğlen uykusundan uyandığı için videonun geri kalanını onunla birlikte anlatacağız size. Dışarı çıkacağız biz birazdan Deniz'le ve kendimce nasıl giydirsem diye düşündüğümde çok basit bir formül geliştirdim dediğim gibi. Ben nasıl giyiniyorsam Deniz'i de aynı şekilde giydiriyorum. Dışarıda hava oldukça sıcak, yaz geldi sayılır. O yüzden kendi üzerime ince bir tişört giydim, giydim. Deniz'in de üzerine kısa kollu bir zıbın giydirdim. Oh, yeni uykudan kalktığı için biraz esniyoruz. Altına da pantolonunu giydirdim. Ee, yine üstten dişleri çıktığı için ara ara e, ağzımız sulanabiliyor, tükürüklerimiz akabiliyor. O yüzden şöyle bir fular giydirdim ki tişörtü ıslanmasın diye. Üzerine ince bir ceket alacağım Deniz'in ya da hırka gibi bir şey alacağım. Olur da akşama kalırsak ya da hava biraz serinlerse diye üzerine giydiririm. Peki burada Deniz'in üşüyüp üşümediğini nasıl anlıyorum? Çok basit bir formülüm var yine. Ensesine şöyle parmaklarımı sokuyorum. Ensesi eğer sıcaksa Deniz üşümüyordur. Eğer ensesi serinse üşüyor olabilir. O yüzden üzerine hemen bir kat daha giydiriyorum. Eğer ensesi terlemişse çok sıcak geliyordur. Bu durumda da ya Deniz'i daha serin bir yere alıyorum ya da üzerinde daha kalın bir şeyler varsa bir katını çıkarıyorum. Bu havalarda dışarı çıkarken çok önem verdiğim bir nokta daha var. Bunu da sizinle paylaşmadan geçmeyelim. Dışarıda hava güneşli olduğu için şapkasını mutlaka kafasına takıyorum Deniz'in ki yüzü yanmasın, başına güneş geçmesin, narin cildi güneşten zarar görmesin diye. Evet anneciğim. Evet bir tane. Değil mi? Tatlım benim. Dışarı çıkarken ben Deniz'i giydirirken bunlara dikkat ediyorum sadece. Aslında zor değil, çok basit. Ben ne giyiyorsam, ben nasıl giyiniyorsam, hangi kalınlıkta giyiniyorsam Deniz'i de aynı şekilde giydirmeye çalışıyorum. Sonra da üşüyüp üşümediğini ensesinden kontrol ediyorum. Eğer, evet değil mi anneciğim? Değil mi?
Bu videomuzda da bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için sağdaki yukarıda ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Eğer bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz AcemiAnneTV profilini ziyaret edebilirsiniz. Ve lütfen her zaman olduğu gibi herhangi bir yorumunuz, yorumunuz ya da sorunuz varsa aşağıda yorumlar kısmında bize yazın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Deniz dışarı çıkmak için biraz sabırsızlandı. Biz gezmeye gidiyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.